Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere peçeteden dijital kalem yapmayı öğreteceğim. İlk başta malzemelerimizi söyleyeyim. Malzemelerimiz peçete ve su. Benim yaptığımı size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz. Bakın bu çalışır durumda. Şimdi size yapımını göstereyim. Evet arkadaşlar, peçeteyi şöyle küçük bir şekilde keseceğiz. Bunu şöyle katlayalım. Şu arka kısmını kıvırıyoruz. Şu tarafını da şöyle 2-3 tane şöyle. Sonra suya vuracağız biraz. Suya vurduktan sonra sıkacağız arkadaşlar, suyu şey olsun diye. Evet, şimdi hazır arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Evet. Bakın çalıştı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Ne varsa.